Bunda da iman edecek bir kavim için nice ayetler vardır. Allah evlerinizi size huzur ve sükun yeri yaptı. Sizin için davar derilerinden gerek göç gününüzde, gerek konduğunuz günde hafifçe taşıyacağınız evler, yünlerinden, yaprağlarından, kıllarından bir zamana kadar kullanmanız için giyimlikler, döşemelikler ve ticaret kumaşları verdi. Allah yarattıklarından sizin için gölgeler yaydı. Dağlardan size yuvalar, siperler yaptı. Hararetten sizi koruyacak elbiseler, harpte sizi vikaye edecek giyimler yaptı. İşte O, bu suretle üzerinizdeki nimetini tamamlıyor. Ta ki ona teslimiyetle itaat edesiniz. Eğer yine yüz çevirirlerse artık senin üzerine düşen ancak apaçık bir tebliğden ibarettir. Onlar hem Allah'ın bu nimetini itiraf ederler, hem yine onu inkar ederler. Çoğu kafir kimselerdir onların. Bir gün her ümmetten birer şahit göndereceğiz. Sonra o kafirlere izin verilmeyecek. Onlardan tarziye de talep ve kabul edilmeyecek. O zalimler azabı görünce yalvaracaklardır. Fakat o azap kendilerinden hafifletilmeyeceği gibi onlara mühlet de verilmeyecektir. Allah'a eş tutanlar ortaklarını görünce, "Ey Rabbimiz, bunlar seni bırakıp tapmakta devam ettiğimiz ortaklarımızdır" diyecekler. Bunlar da onlara şu sözü fırlatacaklardır. Siz hiç şüphe yok ki katiyen yalancılarsınız. O gün zalimler Allah'a arz-ı teslimiyet etmişler, düzmüş oldukları yalancı ilahlarıysa kendilerini bırakıp gitmiştir. Kafir olup da insanları Allah'ın yolundan men edenler yok mu? Biz onların çektikleri azabın üstünde dünyada çıkara geldikleri fesatlara mukabil bir azap daha katıp artırdık. O gün her ümmetin içinden kendilerinin üzerine birer şahit göndereceğimiz gibi seni de onların üstüne tam bir şahit olarak getirdik.
Sana bu kitabı her şeyin apaçık bir beyanı, bir hidayet, bir rahmet ve Müslümanlar için bir müjde olmak üzere peyderpey indirdik. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya vermeyi emreder. Taşkın kötülüklerden, münkerden, zulüm ve zorbalıktan nehyeder. Size öğüt verir ki iyice dinleyip ve anlayıp öğüt tutasınız. Karşılıklı ahitleşme yaptığınız vakit Allah'ın ahdini yerine getirin. Sapasağlam ettiğiniz yeminleri bozmayın. Çünkü üzerinize Allah'ı kefil yapmışsınızdır. Şüphe yok ki Allah ne yapacağınızı bilir. İpliğini sağlamca büktükten sonra söküp bozan gibi olmayın. Bir ümmet diğer bir ümmetten daha çoktur diye yeminlerinizi aranızda bir hile ve fesat mevzu edinir misiniz? Herhalde Allah sizi bununla imtihan eder. Hakkında ihtilafa düşmekte olduğunuz şeyi ise O kıyamet gününde elbette size açıklayacaktır. Allah dileseydi sizi bir tek ümmet yapardı. Şu kadar ki O kimi dilerse onu sapıklıkta bırakır, kimi de dilerse onu hidayete iletir. Yapa geldiğiniz işlerden elbette mesul olacaksınız. Yeminlerinizi aranızda hile ve fesat mevzu edinmeyin. Çünkü sapasağlam yerleştikten sonra ayak kayar da Allah'ın yolundan saptığınıza karşılık fena azap tadarsınız. Ahirette hakkınız daha büyük bir azaptır. Allah'ın ahdini az bir bahaya satmayın. Allah indindeki sizin için hayırlı olan ancak O'dur eğer bilirseniz. Sizin nezdinizdeki tükenir, Allah'ın indindeki ise bakidir. Sabredenlerin mükafatını biz yapmakta olduklarının daha güzeliyle vereceğiz muhakkak. Gerek erkekten, gerek kadından kim o bir mümin olarak iyi amelde bulunursa, hiç şüphesiz onu dünyada çok güzel bir hayatla yaşatırız ve muhakkak yapa geldiklerinin daha güzeliyle ecir veririz. Haydi Kur'an okuduğun zaman o kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Hakikat şudur ki iman edenler ve Rablerine güvenip dayananlar üzerinde onun hiçbir hakimiyeti yoktur. Onun zorlayıcı gücü ancak onu yar edinmekte olanlara ve onu Allah'a eş koşanlara karşıdır. Biz bir ayeti diğer bir ayetin yerine getirdiğimiz vakit ki Allah neyi indireceğini çok iyi bilendir, dediler ki sen ancak bir iftiracısın. Hayır, onların pek çoğu bilmezler.
De ki, onu, Kur'an'ı iman edenlere tam bir sebat vermek, Müslümanlara bir hidayet ve bir müjde olmak için Rabbinden hak olarak Ruhul Kuds indirmiştir. Andolsun ki biz onların bunu mutlaka bir beşer öğretiyor diyeceklerini biliyoruz. Haktan sapmak suretiyle kendisine nispet edecekleri kimsenin lisanı acemidir. Bu Kur'an'ın dili ise apaçık Arapça bir dildir. Allah'ın ayetlerine iman etmeyenler yok. Şüphesiz ki Allah onlara hidayet etmez. Onlar için çok acıklı bir azap vardır. Ancak Allah'ın ayetlerine iman etmeyenlerdir ki yalan iftira düzerler. İşte yalancıların ta kendileri de onlardır. Kalbi iman üzere sabit ve bununla mutmain olduğu halde cebr-i ikrahe uğratılanlar müstesna olmak üzere kim imanından sonra Allah'ı tanımaz ve küfre göğüs açarsa Allah'ın gazabı onların başındadır. Onlar için en büyük bir azap vardır. Bunun sebebi şudur. Çünkü onlar dünya hayatını ahiretten daha fazla sevmişlerdir ve çünkü Allah kafirler grubuna hidayet etmez. Onlar öyle kimselerdir ki Allah kalplerinin, kulaklarının ve gözlerinin üstüne mühür basmıştır. İşte gafil olanlar da onların ta kendileridir. Hiç şüphesiz onlar ahirette de hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Bundan sonra şunu bil ki senin Rabbin işkencelere uğratıldıktan sonra yurtlarından hicret edenlerin, sonra da savaşanların, göğüs gerenlerin lehindedir şüphesiz. Hakikat, senin Rabbin bunların ardından da cidden çok bağışlayıcıdır, çok esirgeyicidir. Bu kat'idir. O gün herkes kendi nefsi için uğraşacak, herkes ne yaptıysa onun karşılığı kendisine eksiksiz verilecek. Onlar asla haksızlığa uğratılmayacaklardır. Allah o memleketi size bir ibret örneği olarak irade etti ki, o korkudan emin ve sakindi. Rızkı da kendisine her bir yandan bol bol geliyordu. Fakat o Allah'ın nimetlerine nankörlük etti de Allah da ona halkının işlemekte ısrar ettikleri kötülükler yüzünden açlık ve korku libasını tattırdı.
Andolsun ki onlara kendilerinden bir peygamber de gelmiştir de onu tekzip etmişlerdir. Derken onlar zulümlerinde berdevam iken kendilerini azap yakalayıvermiştir. Artık Allah'ın sizi rızıklandırdığı şeylerden helal ve temiz olarak yiyin. Allah'ın nimetine şükredin eğer ona kulluk edeceksiniz. O size ancak ölüyü, kanı, domuz etini, bir de Allah'tan başkası için kesilmiş olan hayvanları haram kıldı. Bununla beraber kim bunlardan yemeye muhtaç kalırsa kimseye saldırmamak ve haddi ölmeyecek miktarı geçmemek şartıyla yiyebilir. Çünkü Allah hakkıyla bağışlayıcı, kemalince esirgeyicidir. Dillerinizin yalan yere vasıflandıra geldiğim şeyler için şu helaldir, bu haramdır demeyin. Çünkü bu suretle Allah'a karşı yalan tutmuş olursunuz. Allah'a yalan düzenlerse şüphe yoktur ki felah bulmazlar. Bu ancak geçici ve az bir menfaatten ibarettir. Halbuki onlara ahirette pek acıklı bir azap vardır. Biz sana anlattığımız şeyleri Yahudilere daha evvel haram kılmıştık. Bununla biz onlara zulmetmemiştik. Fakat onlar kendilerine zulmediyorlardı. Bundan sonra şunu bil ki, senin Rabbin bir cehalet yüzünden kötülük yapıp da sonra bunun ardından tövbe ve ıslahı nefs edenlerin hiç şüphesiz lehindedir. Hakikat senin Rabbin bu hallerin arkasından elbette çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Hakikaten İbrahim başlı başına bir ümmetti. Allah'a itaatkardı, muvahhid bir Müslümandı. O hiçbir zaman müşriklerden olmamıştır. O Allah'ın nimetlerine şükredendi. Allah onu beğenip seçmiş, kendisini doğru bir yola iletmişti. Biz ona dünyada bir güzellik vermiştik. Şüphesiz ki o ahirette de mutlaka salihlerdendir. Sonra sana muvahhid bir Müslüman olarak İbrahim'in dinine uy. O hiçbir zaman müşriklerden olmadı diye vahyetti. Cumartesi tatili ancak onda ihtilafa düşenlere farz edilmişti. Şüphesiz ki Rabbin onların ihtilaf ede geldikleri şeyler hakkında kıyamet günü aralarında hükmedecektir.
İnsanları Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle davet et. Onlarla mücadelenin en güzel yol hangisi ise onunla yap. Şüphesiz ki Rabbin o yolundan sapan kimseyi en çok bilendir. O hidayete ermişleri de en iyi bilendir. Eğer herhangi bir ceza ile mukabele edecek olursanız, ancak size reva görülen cezanın misillemesiyle ceza yapın. Sabrederseniz, andolsun ki bu tahammül edenler için elbet daha hayırlıdır. Sabret. Senin sabrın Allah'ın tevfikine istinattan başka bir şey değildir. Onlara karşı tasalanma. Onların kurmakta oldukları tuzaklardan dolayı telaşa ve sıkıntıya da düşme. Çünkü Allah hiç şüphesiz sakınanlarla bir de daima iyilik edenlerin kendileriyle beraberdir.